Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle cheytac M iki yüz ile bir maç yapacağız. Üzerinizde, üzerinde gördüğünüz gibi e-spor deseni var. Zula. Üzerinde Zula şeyi falan var. Logosu. yedi yüz dakika Zula oyuna görevi vardı. Oradan geldi. cheytac M iki yüz hediye edildi. Bir de bakalım tekli yasak. Tekli yasakmış. Bir de Eagle hediye edildi. Onu da gösterecektim ama yasakmış. Şimdi on yedi dakika var. Oynayalım bakalım kaç kişi öldüreceğiz. Kaç kişi oynuyoruz ya, bir dakika. Bir sürü adam var. Bu adamlar nerede?
İki kişi.
Evet. Videoya başlamadan önce de iki kere ölmüştüm. O yüzden üç ölme. Şu anda bizi bir sayalım. Çok salakça bir şey. Ölmek de bir yani. Bir saniye. Ölme. Ölme dedim. Mouse'un yerini değiştiriyorum. Heh, şimdi daha rahat. Arkadaşlar bu arada bunlar biliyorsunuz sandık şeyi geldi.
İki kişi.
Sandık güncellemesi geldi. Bronz sandık, gümüş sandık, altın sandık. Eğer altın sandığın açılışını video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim.
Katil avcısı. İki kişi. Üç kişi.
yedi kişi oldu. yedi kere de ölmüşüz, tamam. Kötü oynuyoruz da düzeltmemiz lazım.
Çoklu kıyım.
Bir mermide iki kişi mi? Oha. Oha, ilk defa oldu.
Oha lan.
Üç kişi. Kasap.
on bire sekiz. Kötü gidiyoruz. Vurmayın vurmayın. Ya adam elinde de onlar var. Aynı, aynı silahtan adam elinde. Ben de çok ortalıkta geziyorum ya. Ama adam yok ki. Adam yok. Abi adam neden yok?
İki kişi.
Adam bulamıyorum. Mesaj geldi. Sesini kısmını unutmuşum tabii. Evet. Abi bu kadar adam nerede? Nerede bu kadar adam? Onları yendim. Ölmekte haklıydım. Neden geç verdi? Bile. Abi bu adamlar ne yapıyor ya?
İki kişi.
Neden geç veriyor ya? Allah Allah. Deli olacağım. Kaç kişi olmuş? on altıya on üç. beş dakika oldu. Çok kötü ya. Bu adam ya.
Onu vuramamam. Bu kadar saçma bir şey yok ya. Abi dur, mouse ayarlamam gerekiyor. Çok hareket ediyor. Scott da vurdu adam ya. Bir de tek at. Ölmem öldürmemi geçti. Kilimi çaldı. Aa, bak ya. Ben mi göremiyorum adam? Yoksa oraya nereye? Of.
Keskin nişancı.
Abi on dokuz kere öldük ya. Adam beni altı kere öldürmüş. Bak sinirlendi.
İki kişi.
İki kişi yine. Ya yok pardon. Ben bir mermide öldürdüm zannettim pardon. Tek mermide öldürdüm zannettim adam.
Hadi abi, hadi ölmemem lazım. Hadi. Abi adam yok diyordum. Şimdi adamlar saldırıya mı geçti? Ne oldu? Gaza mı geldiler? Allah Allah. Abi öldüremedim. Lan vuramadım lan. İşte arkadaşlar benim videolarım böyle full isyan ediyorum. Güzel oynayamadığım için. Ama adam beni yedi kere öldürmüş, tamam. O kadar da kötüyüz. Kötüyüz. Adam yirmi levelmiş.
İntikam.
Abi onu neden görmüyorsunuz? Kaç kişi öldürdü adam lan? Ee, vura-, vuramamak, vuramamazlıkta profesyonelim. Bak adam hala öldürüyor ya. Ben bir de oyuna geç girdim. Videoları da oyunun içine başlatıyorum. Abi nasıl bir lan şaka mı sıçıyorsun?
İki kişi.
Öl ya. Allah Allah.
Üç kişi.
yirmi yedi öldürme. on, on bir dakika olmuş.
Lider katili.
yirmi dokuz. Abi ben elli düşünüyordum ya. on yedi dakikada elli yaparım diye düşünüyordum. Ama adam gözükmüyor öyle.
İki kişi.
Maçı kazandın.
Oba. otuz bir. Evet. Çok güzel. İyi, fazla da kötü de değil. on yedi dakika. Ortalama dakikada iki kişi. Aslında biraz kötü ama olsun. Fazla, video biraz fazla olmadı, tamam. Evet, çok saçma bir cümle kullandım. Video saçma. Konuşamadım. Video uzun olmadı. İyi. Maç çabuk bitti. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve ben de gördüğünüz eksiklikleri yoruma yazarsanız sevinirim. Ve ben e, videonun içinde ne demiştim? Bir şeyi yoruma yazın demiştim sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum. Onu da hatırlıyorsanız yazarsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.